Bazı insanlar var, bir geçtiği sokağı değil mi? Unutuyor mesela. Tekrardan o sokağa geldiği zaman buraya bir daha geldim mi gelmedim mi hatırlayamıyor. Ya da mesela bir gittiği dükkana bir daha bulamayan insanlar var mesela. Ya biz hatta öyle ki bazen kendi yaşadığımız memlekette böyle bazı yerleri bile bilmiyoruz, unutuyoruz mesela. Başka insanlara soruyoruz. Şimdi demek ki insan bazen bu yön bulmada olsun, bir şeyleri hatırlamada olsun biz kafamız karışıyor. Şöyle bir örnek versem peki. İnsan vücudunu böyle bir şehir kadar büyütsek, herhalde bu içimizdeki damarlar o şehrin yolları hükmünde olur değil mi? Ve o vücuda sizi soksalar ve deseler ki hadi sen git burada bu vücutta kulağı bul deseler. Acaba kulağı bulabilir miydik yani? O kadar çok uzun bir mesafe olurdu ki değil mi? Navigasyonsuz, bunu işte yönsüz, tabelasız birilerine sormadan biz asla kulağı bulamazdık. Şimdi ama ne tesadüftür ki vücudumuza ilk defa giren ilaçlar, hücreler, yemekler, gıdalar, bunlardaki vitaminler akılsız, şuursuz, hayatsız, kudretsiz olmalarına rağmen tam da gideceği yerleri eksiksiz bir şekilde buluyorlar. Yani her bir zerre kalbe gidecekse kalbe gidiyor, kulağa gidecekse kulağa gidiyor, göze gidecekse göze gidiyor. Hiçbiri şaşırmıyor. Şimdi o zaman ortaya şöyle bir manzara çıkıyor. Ya bu zerreler, işte oradaki vitaminler, atomlar, bütün bunların hepsi bizden daha akıllılar, daha zekiler, yönlerini bulabiliyorlar. Ya da burada ikinci bir seçenek olarak karşımıza çıkan şey, bütün bu zerreleri Allah sevki ilahi ile yönlendiriyor. Bunların çünkü hepsi Allah'ın mülküdür ve bunlar Allah'ın sevki ile onun istediği yerlere gidiyorlar diyeceğiz. Şimdi tabii ki ilk seçenek uzak geliyor değil mi? Yani buradaki bir ilacın, bir işte zerrenin, oradaki vitaminlerin aklının, şuurunun olması imkansız. Ve kainattaki en akıllı varlıklar olan bizler bile yönümüzü bulamazken, yani büyük bir binanın içine girdiği zaman çıkış kapısını bile bulamayan insanlar olarak bakıyorsun ki bu zerreler tam da gideceği yeri buluyorlar. O zaman ya bu zerreler bizden daha akıllı ki bir muhaldir ya da bunlar bir sevki ilahi ile, yani Allah'ın sevk etmesiyle, Allah'ın yönlendirmesiyle gideceği yerlere tam olarak gidiyorlar. O zaman aslında Allah'ın yaratma delillerinden konuşacağımız mevzu sevki ilahi. Yani biz eğer kainattaki sevki ilahileri görebilirsek Allah'ın varlığına delillerde çokça bulabiliriz. Ve bu sevki ilahi ne demek? Sevki ilahi sadece insanlarda mı olur? Ve sevki ilahi dediğimiz şey insan vücudunda mı olur, hayvanlarda mı olur? Bütün bunları bugün konuşacağız. Sevki ilahi Allah'ın insanları, hatta hayvanları belli bir yöne sevk etmesi demek. Şimdi bu belli bir yöne sevk etme Allah'ın o hakim ismi gereği bazı vesileler ile yapılıyor. Şimdi bu vesile bazen ilhamı kalbi oluyor. Yani kalbinize gelen bir ilham oluyor. Bazen rüyalarınız oluyor. Bazen hissi kablel vuku dediğimiz bir ön sezi oluyor. Bazen de ilhami fıtri oluyor. Yani Allah'ın varlıklara kendi yaşamlarını, ihtiyaçlarını devam ettirmesi için verdiği Duyguya da ilhamı fıtri deniliyor. Şimdi özellikle işte ateistler, deistler, işte Allah'a inanmayanlar ya da doğa yasalarına tapanlar, bunlar daha çok aslında bu işe ne diyor? İçgüdü diyor. Yani onlar hata ederek aslında Allah'ın bir şeyleri sevk etmesine içgüdü olarak tanımlıyorlar. Yani oradaki baştaki bir örnek dedik ya, o ilaç, o vitaminli olan zerreler nasıl o tam da gideceği yeri buluyorlar. Onlar diyorlar ki içgüdü diyorlar. Biz ne diyoruz peki? Sevki ilahi diyoruz. Yani bütün bu olaylar tek başına kendilerince olamaz. Dolayısıyla da bunları bir ilah sevk etmek zorundadır diyoruz. Mesela kedi gibi bazı hayvan gözü kör olduğu vakit o sevki kaderi ile gider, gözüne ilaç olan bir otu bulur, gözüne sürer, iyi olur. Şimdi bir tane kedi çeşidi var ve bu kedi gözlerinde bir arıza olduğu zaman, ağrısı olduğu zaman ya da gözleri görmemeye başladığı zaman bir tane bunu iyi eden bir ot var ve bu otu kedi tek başına gidiyor, otu buluyor, gözüne sürüyor ve belli bir süre sonra gözü iyileşmeye başlıyor. Şimdi hemen aklına şu soru gelmesi lazım. Bu kedi gözünün kör olduğunu, gözünün ağrı olduğunu bir nereden biliyor? Buna iyi gelecek ilacı, yani o otu nereden bulacağına, nasıl bulacağını nasıl biliyor? Şimdi bu soruları sorduğun zaman diyeceksin ki ya ben çok aciz kalıyorum. Kendi yönümü bile bulamıyorum. Bugün navigasyon olmazsa kendi gideceğim yeri bile bilemezken bu kedi nasıl oluyor da tam da ihtiyacı olan otu o kalabalık orman içinden bulup gelip hem de yüzüne sürebiliyor. Bak başka bir örnek. Hem zuyu ruhi hem ruhi zeminin sıhhiye memurları hükmünde ve bedevi hayvanatın cenazelerini kaldırmakla muvazzaf kartal gibi aküllü am yani et yiyen kuşlara bir günlük mesafeden bir hayvan cenazesinin vücudu o sevki kaderiyle ve o hissi kalbel vuku ilhamıyla ve o saike ilahiyle bildirilir ve bulurlar. Bazen bu akbabalar var, kartallar var değil mi? Bunlar şimdi bambaşka bir yerde bir ceset oluyor. İşte hayvanlar çarpışıyor, savaşıyor, birbirlerini yiyorlar ve ortada bir ceset çıkıyor. Ve bu hayvanlar o olay orada olurken, orada olmamalarına rağmen birileri ona bak git de şurada leş var onu ye dememelerine rağmen bu kartallar, bu akbabalar bir şekilde nasıl da oluyorsa tam da o leşin olduğu yere geliyorlar ve o leşi yiyip hayatlarına devam ediyorlar. Bak başka bir örnek. Hem yeni dünyaya gelmiş bir arı yavrusu yaşı bir gün iken havada bir günlük mesafeye gider, havada izini kaybetmeyerek o sevki kaderiyle ve o saika ilhamiyle döner, yuvasına girer. Yani bir arı yeni doğuyor ve bir günlük içerisinde gitmesi gereken neresi varsa o çiçeğe gidiyor ve o çiçekten sonra tekrardan yuvasını bulabiliyor. Bak arıların bir yön bulması yok, birilerine sorması yok. O arının annesinin bak şuraya gideceksin, oradan da buraya geleceksin diye bir talimatı yok. Herhangi bir yön bulmasıyla alakalı bir cihaz yok. Ama bu arı sadece bir günlükken gidiyor, o çiçekten polenini neyse alıyor ve tekrardan kovanına geri dönüyor. Şimdi Göç mevsiminde kuşların belli bir bölgeye gittiklerini görürüz. Ve bu kuşların içinde böyle bıldırcın gibi kuşlar yedi bin kilometrelik bir göç yapıyorlar. Şimdi bu göç işinde şampiyon aslında deniz kırlangıcı dediğimiz bir kuş türü. Ve bu deniz kırlangıcı yirmi beş bin kilometrelik yolculuk yapıyor. Bak yirmi beş bin. Havada herhangi bir tabela yok, navigasyonları yok. yirmi beş bin kilometre. Yani Türkiye'de şu anda biz mesela Niğde'deyiz. Niğde'den Amerika'ya git gelden biraz daha fazla bir kilometreden bahsediyorum sana. Şimdi şu soruyu ben sana soruyorum. Sen arabayla yolculuğa çıksan ve yirmi beş bin kilometrelik bir yola gitsen, yani Amerika'ya gideceksin, oradan da tekrar döneceksin ve hatta biraz daha gezeceksin gibi düşün. Tabela yok, navigasyon yok, herhangi bir kişiye sorma yok. Soruyorum, yirmi beş bin kilometre gidebilir misin? Bak sen kainatın en akıllısın ha, sen en zekisisin. Peki deniz kırlangıcı denilen bir kuş, aklı yok, şuuru yok, iradesi yok, herhangi bir kuvveti yok. Bütün bu kuş bunu yaparken, hem de sürüler halinde bunları yaparlarken sen akıllı zeki olarak arabana atlasan sen bu yirmi beş bin kilometre yolculuğu yapabilir misin? İşte burada iki tane dediğimiz gibi soru geliyor. Ya diyeceğiz ki bu deniz kırlangıcı kuşu bizim insanlarımızın en zekidir, bizden de çok zekidir, bizden de çok akıllıdır ve bütün inanılmaz bir yön bilgisi vardır ve yirmi beş bin kilometreyi şaşırmadan, etmeden, başka bir yöne gitmeden burayı bulabiliyor. Biz daha, affedersin ama biraz daha gerizekalı diyelim kendimize ya da başka türlü diyelim yani. Biz biraz daha geriyiz yani. Ya böyle diyeceksin ya da diyeceksin ki bu deniz kırlangıç kuşunu belli bir yöne sevk eden bir ilah olmak zorundadır diyeceksin. İşte biz bu olaya sevki ilahi diyoruz. Bizim bile yapamadığımız bu yön bulma işlerini, bir yerden bir yere gitme işlerini bu kuşlar aklı şuur olmadığı halde bile muazzam bir şekilde yapabiliyorlar. Şimdi bir mağaradan bir yarasa alınıyor ve ışık geçirmeyen bir kutuya konuluyor. Ve bunu üç yüz kilometre uzaklığa götürüyorlar. Ve ondan sonra kutuyu açıp yarasayı serbest bırakıyorlar. Ve yarasa bak gelirken hiçbir yeri görmediği halde üç yüz kilometre ötedeki mağarasını buluyor ve hiçbir tabelası olmadan, hiçbir yön bilgisi olmadan gidiyor, o mağaraya tekrardan geri dönüyor. Şimdi ne diyeceğiz biz bu yarasaya? Yarasa bizden daha mı akıllı diyeceğiz? Şimdi ben sana soruyorum, evinden gözünü kapattım, bir kapalı kutuya koydum, herhangi bir yön belirleme, adım belirleme gibi bir şeyin olmadığı zaman üç yüz kilometre öteye götürsem seni, hiçbir tabela, hiç kimseye sormadan, elinde telefon olmadan evine geri dönebilir misin? Bak bizde dönemezken bu yarasa nasıl dönüyor? Aynı şekilde bir tane daha hiç göç yapmamış bir leylek var ve bu leyleği yuvasından uzaklaştırıyorlar ve bu leylek kendi türünün göç yaptığı yere yüz yirmi beş günde ulaşıyor. Bak hiç göç yapmamış bir leyleğe bırakıyorsun ve bu leylek nasıl oluyorsa kendi türünün göç yaptığı yere yüz yirmi beş gün boyunca yolculuk yaparak onların yanına ulaşıyor.
Hadi buyur. Bunu neyle açıklayacağız? Bu sevki ilahi değil de nedir? Sen bunu içgüdüyle açıklayabilir misin? Bu nasıl bir içgüdü yani? Bizde bu içgüdü niye yok yani bu kadar? Öyle bir içgüdü diyorlar ki yani. Abi her şeyi içgüdüyle açıklamaya çalışıyorlar. İşte hani leylek bunu nasıl yapıyor, yarasa bunu nasıl yapıyor? İçgüdüyle. Ya soruyorum, içgüdü dediğin şey bütün bu muazzam işleri yapabilir mi? Bak bir arının bir çay kaşığı balı yapması için on sekiz bin çiçek gezmesi lazımmış. on sekiz bin. Ya hadi çıktı on sekiz bin çiçeği gezdi ama sonra tekrardan bu karışık on sekiz bin tane çiçek ne demek yani? Bu karışıklık içinde tekrardan nasıl kovanına dönüyorsun ya? Nasıl unutmuyorsun geldiğin yeri? Bak bir arı aklı yok, şuuru yok, bilmez ne yaptığını bile. Ama bu yön bilgisi, bu sevk olunma, bu tekrardan yuvasına dönme nasıl oluyor? Nasıl bunu gerçekleştiriyor yani? Bak çok ilginç şeyler. Mesela geçenlerde bir video gördüm. Belki siz de görmüşsünüzdür. Bu süt kuzularını ahırdan çıkartıyorlar. İşte annelere de bir tarafta bekliyor. Ve bu süt kuzuları ama yüzlerce. Hepsi bir arada gidiyorlar ve hepsi kendi annesini buluyor ve annesinin sütünü emmeye başlıyor. Şimdi soruyorum yani binlerce kişi arasında mesela Umre'ye giden olmuştur, hacca giden olmuştur. Ya orada sen birini kaybet, eşini, çocuğunu falan kaybet o kalabalıkta. Ya bulamazsın, biliyor musun yani? Bizde öyle bir şey yok. Ama bu kuzular o kadar yüzlerce e, koyun olduğu yerde anneleri nasıl buluyorlar? Bu sevki ilahi değil de nedir? Bak bunların aklı yok, şuuru yok, uzaktan göremezler, edemezler. Bir şekilde koşuyorlar. Nereye koşuyor? Annem bulmuyor. Ya nasıl buluyor? E buluyor işte. Bak o köpekler, kediler, bütün bunların hepsi dışarılara çıkıyorlar, sürekli geziyorlar. Ama yiyeceği yeri, yiyecekteki o kedi işte ne diyeyim kemik diyelim mesela, bunları hepsini anında bulabiliyorlar mesela. Bunlar nasıl buluyor bunu? Bak bu sevki ilahi değil de nedir yani? Bak iyi anlamaya çalış yani. Bütün bunları düşündüğün zaman atomlardan ta gezegenlere kadar hepsinin mükemmel bir düzende devam etmesi sevki ilahiyi gösteren en önemli noktalardan bir tanesidir bizim için. Yani o gezegenlerin birbirini takip etmesi sevki ilahiyle oluyor işte. Şimdi işte o dedik ya, o kediyi o ota yönlendiren, o arıyı o çiçeklere gönderen sevki ilahidir. Sevki ilahi peki sadece hayvanlar arasından böyle değil değil. Biz hiç sevki ilahiyi düşündük mü acaba? Bak gerçek manada sevki ilahiyi düşünsek hayatımızın birçok yerinde aslında olduğunu göreceğiz. Mesela koca gezegenlerin birbirini takip etmesi sevki ilahiyledir. Gecenin gündüzü, gündüzün geceyi takip etmesi sevki ilahiyledir. Bir ördeğin bahçedeki otlardan kendisine en faydalı olanı seçip yemesi sevki ilahiyledir. Bulutlardan, yani o suyun olan bulutlardan ateş çıkartan, yıldırım ve şimşeği çıkartan işte konu sevki ilahidir. Bu Altıncı his, ilham, meyil, istekler, arzular sevki ilahiyledir. Bazen mesela bizler bir şehre gideriz ve o şehirde birden daha önceden tanıdığımız bir insan karşımıza çıkar. İşte bu sevki ilahiyledir. Bazen çıkmazlarımız olur, tereddütlerimiz olur, yapamadığımız zor zamanlar olur. Ve o zaman da kalbine bir ilham gelir. Dersin ki ya ben şunu yaparsam benim için daha faydalı dersin. Bir konuya, bir karara daha çok yaklaşırsın. İşte sana gelen bu ilham sevki ilahiyledir. Çıkmazlardan bizi çıkartan sevki ilahiyledir. Dara mı düştün? Sıkıntıya mı düştün? Seni o halden kurtaracak o adamı senin ayağına kadar getiren sevki ilahiyledir. İşte biz sevki ilahiyi bilmediğimiz için bunlar hep tesadüfe veriyoruz. Aa, bir anda karşıma çıktın diyoruz. Şu sorunum vardı, hiç alakasız biriyle konuştum ve bir anda aklıma bir çözüm geldi. Acaba neyden geldi? İşte sevki ilahiyeden geldi. Biz sevki ilahiye sadece kuşların oraya gitmesi anlarsak değil değil. Hayatımızın birçok alanında var beyler. Bunları bir görebilsek işte Allah'ın varlığına delilleri bu şekilde çok daha iyi anlayacaksın yani. Allah'ın varlığının delilleri sadece güneşi yarattı oraya koydu değil işte. O güneşi her zaman istediği yörüngede döndürmesi sevki ilahiyledir. Şimdi o zaman herkes şöyle yapacak. Dönecek ve hayatına bakacak. Nereden nereye gelmişiz? Mesela benim babam fırıncıydı ve kendisi gibi fırıncı olmamı çok istemezdi ve memur olmamı isterdi. Hatta bir keresinde askeri personel olmamı da hatta istemişti. Ama biz küçükken kardeşimle çok kavga ederdik ve kavga ettiğimiz için de bir gün benim elimde şu bileğimde bir e, cama vurma izi var. Yani birazcık psikopatlık, delilik zamanlarımdan kalma. Bu izden dolayı beni askeriyeye almamışlardı. Ve hatta bu izin oluştuğu gün, yani bu kanamanın oluştuğu gün beni hastaneden hastaneye sevk etmişlerdi ve ben o gün ambulansa binmiştim. Ve ambulans bana o kadar çekici, o kadar güzel gelmişti ki ya dedim ki ben de işte oradaki bir abiyi de çok sevmiştim. Ben bu abi gibi A T T olacağım, bu abi gibi sağlıkçı olacağım dedim. Ve ondan sonra sevki ilahi meğersem devreye girmiş ve bugün ben ambulansta sağlık personeli oldum. Bak, hayatım nereden nereye gelmiş. Şimdi ben mesela işte eşimin tayin durumundan olsun, başka sebeplerden olsun birçok ilde geziyorum. Şu anda kendi memleketime de gelemedim ama şimdi demek ki diyorum ki şunu kendime düşünüyorum. Benim oralardan gelip kendi memleketime gelmem ve şu anda sizinle beraber olmam, şu an şu ders yapabilmem, kalemde bu görevi üstlenmem meğersem hepsi sevki ilahiyeymiş. İşte mesela geçmişte kıldığımız namazlar, yaptığımız kitap okumaları meğerse hepsi burada belki de benim şu anda ders yapabilmem içinmiş. Demek ki bunların hepsi aslında sevki ilahiyemiş. Yani hepsi Allah'ın sevk etmesiyle oluyormuş demek ki. Bak Hayatında bunu bir gör. Hocam birçok şey aslında senin için sevk olmuş. Mesela ben işte buraya kaleme geliyoruz, hizmet ediyoruz. Ama bunlar aynı zamanda ne için mesela? Benim eğer eşim bunlara izin vermese ben buraya gelebilir miyim? Gelemem. Yani Allah'ın bana böyle bir eş vermesi. Başka eş olsa belki bana bu izin vermeyecekti. Ben bu hizmeti ben yapamayacaktım belki. Allah'ın bana böyle bir eş vermesi de demek ki sevki ilahiymiş yani. Hayatında bunları bir düşün. Birçok şeyin aslında Allah'ın sevk etmesiyle oluştuğunu anlayacaksın, göreceksin. Ve işte bütün bunlar, kendi hayatımdakiler, kainatta gördüğüm bu sevk edilen şeyler hepsi bana gösteriyor ki bütün bunlar akılsız, şuursuz, iradesiz varlıklar etrafında dönüyor. Ve kendi hayatımdaki sevk-i ilahi olan durumlar benim elimde olmayan, benim planladığım şekilde gitmeyen şeyler. E bütün bunlar böyle oluyorsa hepsi benim için Allah'ın varlığına birer delil oluyor. Çünkü özellikle o kainata baktım. Aklı olmayan, şuur olmayan bu cisimler, bu varlıklar bunları yapamazlardı. Dolayısıyla da o arıyı, o kediyi sevk eden birisi, ona yol gösteren birisi olmak zorundaydı. Aynı şekilde benim de hayatımda hiç irademde olmayan bazı sevk durumları olmuş ve ben bunları sonradan anladım. İşte bütün bunlar da benim için Allah'ın varlığına ve Allah'ın bütün kainatı benimle beraber sevk ettiğine birer delil olmuş oluyor.